Evet, tekrardan hoş geldiniz. Yine tavsiye yayınımıza başladık. Şimdiki yayınımızda da sizlere Vera isimli YouTube kanalı var. Müzik üzerine kendisi yayınlar yapıyor. Kanalı takip edebilirsiniz. Kendisi müzik üzerine yayın yaparak altında açıklama kısmında da kendi yazılarını yazıp öyle bir kanal üzerine çalışma yapıyor. Güzel bir kanal. Sizlere de tavsiye ederim takip etmenizi. Ufak bir kesitten bakabiliriz şöyle. Sadece müzik var ve alt tarafta şurada açıklamasında da kanal sahibinin kendi yazdığı sözler var. Açıklamasında da şöyle yazmış. Yerini yitiren yeniden yerleşemez diyorlar. Duymadın mı? Evet, yorulduk. Yerimizden olduk. Yitirdik, yitirildik. Evet, fazlasıyla pişmanız.
Dünya yan sanıyor.
Kanalımız böyle. Diğer bir kanalımız ise Afgan Rasulov diye bir kanal. YouTube kanalı. Kendisi Photoshop üzerine videolar yapıyor. Sanat, grafik, tasarım, bunlar üzerine videolar hazırlıyor. Fotoğrafta istenmeyen yerlere atıyor. Yani Photoshop'la alakalı bilmek istediklerinizin hepsini bu kanala, YouTube kanalına girip buradan öğrenebilirsiniz. Afgan Rasulov. Şuradan ufak bir kesit bakabiliriz nasıl yaptığına.
Sonra yukarıdaki seçenekler bu araca göre değişecek. Buradaki kutucuğu All Layers, yani tüm katmanları dikkate al kısmının seçili olduğundan emin olmam lazım. Yoksa işlem gerçekleşmeyecektir. Şimdi yapmam gereken tek işlem sadece tıklama.
Photoshop üzerine öğrenmek istediklerinizin hepsini bu kanalda bulabilirsiniz.
Tıkladığım zaman böyle bir pencere karşıma çıktı. OK butonuna tıklayacağım. Yani diyor ki pürüzsüz alan nerede? Sen bana orayı seçmeden ben işlem
Evet. Buradan Afgan Rasulov kanalından Photoshop üzerine ve diğer sanat, tasarım, grafik üzerine olan videoların hepsini buradan bakıp takip edebilirsiniz kendini. Diğer bir kanalımız ise Anlatan Adamlar. Anlatan Adamlar'da da
gerçekleştiremem. Pürüzsüz alan seçmek için alt tuşuna basılı tutuyorum.
otomotiv üzerine, otomobil üzerine, araba üzerine kendileri burada video çekip anlatıyorlar.
Videoların içeriğine girdiğinizde de görürsünüz zaten. Araba üzerine yani videolar yapıyorlar kendileri. Arabaların nasıl çalıştığını, hangi motorun nasıl olduğunu, yani alacağımız arabalarda nelere dikkat etmemiz gerektiklerini vesaire hepsini bu kanalda anlatıyorlar. Çok güzel bir kanal. Araba sevenlerin burayı takip etmelerini tavsiye ederim. Kanalın adı Anlatan Adamlar. Diğer bir kanalımız ise Ortapia diye, Ortapia diye yazılıyor. Bu kanalda da kanalın sahibi, yani YouTube kanalının sahibi sinir bilim alanında kendisinin bir akademisyen. Burada da bizler için videolar hazırlıyor kendisi. İnsanın nöronları ile alakalı videoları var. Kendisi burada onlar üzerine çalışmalar yapıyor. Bir videosundan da bakabiliriz.
Özelliklerinden birisi diğer canlılarla iletişim halinde olmaktır. En basit organizmadan tutun en kompleksine kadar bu durum temel bir ihtiyaçtır. Şu anki bilgilerimizle iletişim konusunda en sistematik davranan canlı türünün insan olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü insan beyninin en önemli motivasyonu merak ve öğrenme arzusudur. Bilinmeze karşı olan merakı o kadar büyüktür ki etrafındaki isimsiz nesneleri ve olayları tanımlayabilmek için harf ve kelimeleri icat etmiştir. Hatta bunu
Ama I M D B puanı dokuz nokta üç olarak en iyi puanı alan bir film. Esaretin Bedeli'nde ne anlatılıyor? Stephen King'in romanından esinlenerek karısını sevgilisiyle yakalayan bir bankacıyı anlatıyor film. yirmi yıl hapiste yatıp hapisten nasıl kurtulduğunu anlatıyor. Şuradan fragmandan kısa bir kesit bakabiliriz.
And the Bible. Here you'll receive
Bu baş karakterimiz.
both.
Hapishanenin içerisinde anlatıyorlar.
Andy came to Shawshank Prison in nineteen forty-seven. Why'd you do it?
Morgan Freeman'ı bilirsiniz.
<laughs> You gonna fit right in. I must admit, I didn't think much of Andy first time I laid eyes on him. He had a quiet way about him.
Filmin ismi Esaretin Bedeli. Çok güzel bir filmdir. İzlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Ve diğer bir dizimiz, bu da yabancı bir dizi. Bu diziyi de izlemenizi tavsiye ederim. Dizimizin adı Prison Break. Yani hapisten kaçış anlamına geliyor Türkçesi. altı sezon olması lazım. Çok güzel bir dizi. Heyecan, aksiyon, her şey. Yani bütün insan psikolojisi olsun, drama, aksiyon, suç, gizem, gerilim, her şey üzerine filmde istediğinizi bulabilirsiniz dizide. Şöyle kısa bir kesitten bakabiliriz.
Genelde hapishanede geçiyor zaten filmin çoğu. Baş, başrol oyuncularımız Michael Scofield, bu da abisi.